Merhaba arkadaşlar. Ben Bade.
Ben Ece.
Hoş geldiniz BadEce. Arkadaşlar bugün ilk havuzumuza giriyoruz Ece'yle.
Evet, yazın ilk havuzu. Normalde Merhaba'da da girmiştik. Onu size short olarak atacağız.
Evet. Annelerden var ya arkadaşlar zor zor ikna aldık.
Çok zor aldık.
Şimdi arkadaşlar mayolarımızı göstereceğiz. Bikinilerimizi gösterip.
Çantamızı sizle hazırlayacağız ve havuza gideceğiz.
Arkadaşlar benim kombinim böyle. Bikinim böyle yeşil tercih ettim. Parayom. Karışık bir renk. Bu önemli siyah arkadaşlar. Bunu giymeyi hiç sevmem ama mecbur giyiyoruz. Şimdi Ece'nin kombinini Ece göstersin.
Benim kombinim de pembe böyle. Bu adam turuncu renk. <laughs> Bunun ismi neydi unuttum. Bu da böyle. Ben her şeyi pembe renk seçtim arkadaşlar.
Parayom. Paraya arkadaşlar bunun ismi.
Havlum da böyle pembe renk. Mayom da rengarenk bir şey böyle. <laughs> Arkadaşlar çantalarımızı hazırladığımıza göre
Havuza gidebiliriz.
hadi o zaman bikinilerimize gidip hemen havuza gidelim.
Arkadaşlar kombinimiz böyle.
Benimki de böyle.
Ben mayoma uygun böyle etek gibi, şort gibi bir şey giydim arkadaşlar. Ece de normal şort giydi.
Ben de böyle. Hadi arkadaşlar o zaman havuza açılalım mı? 1, 2, 3.
2, 3. Arkadaşlar biz havuza geldik. Şimdi arkadaşlar havuza gireceğiz. Çok heyecanlıyım.
Hadi şezlonglarımızı kapalım. Hadi bana. Onu mu? Ama şemsiye yok orada. Bay bay. Ben hemen girmek istiyorum. Ay İnci. Hadi. Hemen havuza girelim ben.
Evet Ece.
Havlumuzu çıkartalım da donmayalım.
Evet sonra.
Ben pembeyi kazandım.
Ben de sarıyım.
Şişe bulursun.
Şöyle hemen serelim Ece.
Ben hemen girmek istiyorum. Arkadaşlar çok soğuk, nasıl gireceğiz bilmiyorum. Çok soğuk, buz gibi.
Evet Ece atlıyorum ben.
Alışacağım ben biraz. Beni itme, tamam mı?
Allah tamam.
Bana.
Aa burada kalkmadım. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Hadi bari geç. Soğuk mu? Arkadaşlar çok soğuk. Ben ilk burada alışmaya çalışıyorum.
Vallahi arkadaşlar ben girdim.
Islatma beni. Giriyorum. Yapma yapma. Aa çok soğuk. Aa ben gireyim.
Arkadaşlar sizi Ece'yi ıslatayım.
Hayır ıslatma.
Arkadaşlar sizi Ece'yi ıslatayım, hadi gelin.
Adem.
Arkadaşlar şimdi Ece şuradaki deniz yatağında yatıyor. Şimdi gelin arkadaşlar alttan şey havuzun altında Ece'ye gidip ittirelim, hadi gelin gelin.
3-1, 3-1. BadeCe'nin bonesi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok eğlendik, yüzdük.
Oynadık
Her şeyi yaptık işte. O zaman arkadaşlar videomuza like atmayı,
Abone olmayı unutmayın. İnşallah videomuzu beğenirsiniz.
Evet, biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsiniz. O zaman videomuza görüşürüz diyelim.